Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle bu akşam gerçekleşecek olan süper ay olayından bahsediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Bu gece gök olayları açısından ve astronomi açısından güzel bir gece olacak. Çünkü bu gece süper ay olayı yaşanacak. Süper ay, ayın daha büyük ve daha parlak görüldüğü bir gök olayı. Bu gece iki bin yirmi bir yılının ilk süper ay hadisesi gerçekleşecek. Ay normalden yüzde yedi daha büyük ve yüzde on beş daha parlak şekilde gözlemlenebilecek. Bu olay iki bin yirmi birde üç kez gözlemlenecek. Yani bu da iki bin yirmi bir yılında gözlemleyeceğimiz üç süper ay olayının ilki oluyor. Bu akşamdan itibaren, yani yirmi sekiz Mart'tan itibaren birkaç gün boyunca görünür olacak. Süper ay olayını Türkiye'den bizler de gözlemleyebileceğiz. Şimdi sizlere Türkiye'de saat kaçta bu olayı görebileceğinizi belirteyim. Ülkemizin doğu bölgelerinde ay yaklaşık olarak on sekiz on beş civarında doğmaya başlayacak. Daha batıdaki bölgelerde ise on dokuz on beş civarında doğmaya başlayacak. Ay doğduktan sonra bir iki saat içerisinde ay yükselmiş olacak ve bu şekilde daha net görebilirsiniz. Ayrıca gözlem için tabii ki de güneşin batmasını beklemek de gerekiyor. Yani kısacası akşam sekiz dokuzdan sonra gece boyunca gözlemleyebilirsiniz. Yorumlarda gözlemlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna gelmeden önce sizlerle artık bahar aylarına girdiğimiz için bol bol gökyüzü gözlem serisi videolarının geleceğini söylemiş olayım. Biliyorsunuz ki aslında bahar ve yaz ayları, hatta sonbaharın da bir kısmı gök olayları için muazzam. Yani içine girdiğimiz Mart ayı ve hatta artık daha da güzel olacak olan Nisan ayında geceleri gök olaylarını daha net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Tabii ki de yağmurlu olacak olan günlerde, yani bahar yağmurlarının görüleceği günler haricinde bu gece şimdilik hava açık görünüyor. Yani en azından İstanbul için. Siz de yaşadığınız bölgeye, ilçeye, hatta mahalleye kadar hava durumu değişebiliyor. Dolayısıyla da bunu kontrol edebilirsiniz. Eğer hava bulutsuzsa, açıksa bu gece bu gök olayını gözlemlemek için mükemmel. Eğer evinizde gerekli açı varsa evinizden bile bu gök olayını gözlemleyebilirsiniz. Ve bu gök olayını gözlemlemek için aslında şehirden uzaklaşmaya da çok gerek yok. Çünkü ay oldukça parlak. Ve bu parlaklık bu gece daha net bir şekilde gözlemlenebilecek. Videomuzun sonuna geldik. Instagram'dan da ben de sizlerle bu akşam eğer çekebilirsem güzel çektiğim fotoğrafları paylaşmaya çalışacağım. Sizler de gözlem sonuçlarınızı Instagram üzerinden veya YouTube kanalının yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Veya isterseniz kanalımızın Twitter hesabına da gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Eğer video önerileriniz varsa yorumlardan da belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.